İstanbul'da 2007 yılında alınan bir karar var. UKOME kararı. Bu karar gereği alışveriş merkezlerinde otopark hizmeti ilk 3 saat ücretsiz. Ancak bazı alışveriş merkezleri buna uymuyorlar ve milyonlarca lira haksız kazanç elde ediyorlar. Peki AVM müşterileri 3 saat dolmadığı halde kendilerinden park ücreti istendiğinde ne yapmalı, nasıl bir yol izlemeli? İşte cevap.
Park süresi 3 saatten az olsa da ücret isteniyor. Birçok müşteri ise bunun yasal olmadığından habersiz.
Bir rakam isteniliyor sonuçta.
Ödediğiniz o ücret yasal değil.
Bilmiyordum.
AVM'ler o kadar pervasızca ücret alıyor ki birçok tüketici zannediyor ki bu yasal. Oysa ilk 3 saat hiçbir koşulda ücret alınamaz.
İstanbul'da pek çok alışveriş merkezinde bırakın 3 saati yarım saat durulsa bile çıkışta otopark ücreti isteniyor. Ancak alınan bu ücret yasal değil. Çünkü 2007 yılında alınan UKOME kararı gereği otoparkta 3 saat doldurulmadıysa ücret alınamaz.
Burada tüketici 5 lira, 10 lira, 15 lira diye uğraşmıyor. Alışveriş merkezlerinin bazıları haksız ve hukuka aykırı ücret almaktan vazgeçmiyorlar bir türlü.
Bazı alışveriş merkezlerinin otoparklarında ise ücretsiz otopark kullanımı için alışveriş fişi gösterme şartı sunuluyor. Bu da yasal olmayan bir talep.
Normalde ücretli ama marketten alışveriş yaptıysanız fişinizi gösteriyorsunuz. Görüyorlar görevli arkadaşlar.
İşte alışveriş yaparsan almam, şu kadar kalırsan yaparım, sinemaya girersen spor salonuna, böyle koşullar ileri sürülemez. Çünkü karar net.
Peki otopark ücreti istenmesi durumunda tüketici nasıl hareket etmeli?
Tüketici, tüketici hakem heyetine başvurarak bu ücretin iadesine karar alabilir. Ayrıca ödediği belgenin fişinin fotoğrafını da ekler, en kısa zamanda hakem heyeti karar verecektir.